Merhabalar efendim. Seyyid Fehim Hazretleri yanık ciğer kokusu. Seyyid Fehim Efendi vefatı yaklaştı, uzleti, yalnızlığı tercih etti. Zaruri görüşmeler haricinde evde ibadet ediyordu. Sohbetlerinde de hep ölümden bahsediyordu. Ölüm mümin için bir nimettir diyordu. Bir cuma günü ağırlaştı. Kollarına girerek camiye götürdüler. Oğlu Seyyid Muhammed Emin bir hutbe okudu. Herkes mahzun oldu. Hüzün ateşi gönülleri yaktı. Arvası bir firak rüzgarı kapladı. Cuma'yı oturarak kıldı. Sonra birkaç talebesini çağırdı huzuruna. Benden sonra oğlum Muhammed Emin hizmete devam etsin buyurdu. Fakat o yufka yüreklidir. Resulullah'ın aşkı yakar gönlünü. Bu yüzden fazla yaşamaz, çabuk biter ömrü buyurdu. 3 sene geçti aradan, 32 yaşında hacca gitti efendim. Birkaç sevdiğiyle birlikte haccını eda etti. Sonra Medine'ye yöneldi ama büyük bir arzuyla, iştiyakla, Resulullah'a karşı kalbinde yanan o büyük aşkla Ravda-i Mutahhare'nin kapısını açtı, girdi içeri. Çıktığında yanık ciğer kokusu geliyordu ağzından. Yanında Abdülhakim Efendi vardı. Ciğeri kebap olmuş, çok yaşamaz buyurdu. Gemiyle dönüşe geçtiler. Yolda hastalandı. Tur-i Sina'ya gelince kavuştu Rabbine. Seyyid Fehim Hazretleri de vefatına yakın güçlükle kılabildi ikindi namazını. Zira tükenmişti tamamen. Yardıma kalkmıştı secdeden. Yardımla kalkmıştı secdeden. Sonra ve Refikul Ala dedi, kelime-i tevhidi söyledi ve vefat etti. O anda çeşit çeşit, renk renk, yüz binlerce esrarengiz kuş gök cihetinden geldi, Arvas'a süzüldüler. Havada sıra sıra durup gölge ettiler. Bu elemi onlar da hissettiler. Defin bitti, cemaat dağıldı, kuşlar da kabir üzerinde toplandılar. Kabirden yeşil bir nur çıktı, yükseldi göklere. Gökten gelen o kuşlar da toplu halde gittiler, geldikleri yere efendim. Fi emanillah.